Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci'den herkese günaydın videosu geldi arkadaşlar. Köpeği Odin'le güzel bir sabaha güzel bir merhaba diyen yakışıklı oyuncumuzun bu özel ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.